Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Biz bugün hava güzel olacak diye çekimler ayarladık. Ama tabii ki böyle deniz manzaralı villalar falan ayarladık ama hava bir anda sabah bir kalktık böyle bulutlu, açmayacağı da benziyor. Bu yüzden Hisar Mahallesi'ndeki çekimlerimizi tamamlamak istedik. Güzel bir villa tanıtmaya geldim size. üç artı bir havuzlu, alt katta odası var. Küçük, güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. İki adet villamız vardı. Bir tanesi satıldı, bir tanesi kaldı. Böyle küçük bir araç park yeri var. İsterseniz aracınızı park edebilirsiniz. Belki şehir dışına giderken ya da yurt dışına giderken aracınızı yerleştirip gidebilirsiniz. Küçük de bir havuzumuz var ama gayet de kullanışlı. Burada küçük bir depo yapılmış. Hem havuz motorunda yerleştirilebilecek alan var. Havuz motoru orada, özür dilerim. Burada sadece depo alanımız var. Yani havuzun e, denge deposu alanı var. Gayet güzel bir bölge, güzel bir ev. E, seramikler çok şık duruyor. Küçük bir ev arkadaşlar. Küçük ama güzel bir ev. Bakın bu fiyatlara da alınabilecek mantıklı evlerden bir tanesi. Fiyatımız yedi milyon beş yüz bin T L, pazarlığımız da var. Şimdi arsa fiyatı, maliyet gibi konulara girmeyeceğim ki zaten ne zaman bu konulara girsem farklı farklı yorumlar geliyor. Ama gayet mantıklı. Bu bölgede ev istiyorsanız şık bir villa. Klima tesisatları hazır. Evin zaten dış cephesi, içi falan çok güzel olmuş. Şöyle bir bahçeyi gösterelim. Bu bahçe alanı tamamen size ait. Dörtlü bitişik nizamlar var bu bölgede. Hemen karşıda da tanıtmıştık. Bak buradan da gözüküyor. Orada da tanıtmıştık. Orada bir tane kaldı. Oranın havuzu yok. Dörtlü bitişik nizam. Bunlar ikili bitişik nizam. Bu sayede daha geniş bahçe alanına sahip oluyorsunuz. E, havuzun orayı da dahil edersek mesela havuz olmasaydı, bahçe olsaydı dev gibi bir bahçeniz olacaktı. Gayet şık. Alt kattaki odadan çıkabileceğiniz bir teras alanınız da burada mevcut. Ev gerçekten çok güzel. Hemen şöyle içine bir girelim. Kapı bembeyaz. Gayet güzel bir kapımız var. Giriş kapımız. Girişte bir antreye sahipsiniz. Direkt salona, mutfağa girmiyorsunuz. Bu yüzden aslında salon mutfak kısmı bir tık daha diğerlerine nazaran daha küçük tutulmuş. Yoksa direkt salona girmiş olsanız daha geniş bir salon mutfağa sahip olacaksınız ama şu alanı da kaybetmiş olacaksınız. Çok şık bir vestiyer yapılmış. Antrasit renkte, dört kapaklı, altta iki, üstte iki. Gayet de şık duruyor. Burada bir banyo lavabomuz var. Hemen şuna bir bakalım. Alt katta oda olduğu için banyo lavabo da tabii ki şart. Merdiven altı kısmı bizi çok da engellemiyor. Lavabo kısmında, banyo kısmında, klozet kısmında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İlk önce salon mutfağa bakalım, sonra diğer odalara bakalım. Bu şekilde bir salon mutfağımız var. Bence rahatlıkla eşya sığdırılabilir. Tabii böyle geniş geniş eşyalar değil ama biraz daha minimal tarzda eşyalar daha şık duracaktır. Burada L şeklinde geniş bir koltuk mesela yakışır. Ya da bir üçlü bir ikili tekli bir tane berjer de buraya sığdırılabilir. Televizyon tesisatı ve klima tesisatı da buraya yerleştirilmiş. Otomatik panjur sistemimiz de var. yedi milyon beş yüz bin T L'lik pazarlığımız da mevcut. Artı bir de böyle çıkabileceğimiz teras alanımız mevcut. Havuza da buradan rahatlıkla girebiliyorsunuz. Bölge de güzel arkadaşlar. Bu bölge artık E, bu fiyatları karşılıyor. Bu fiyatlara da satılıyor. Hemen şöyle bir mutfak kısmını görelim. Eğer ben yazlık istiyorum, böyle çok da büyük bir yer olmasın, fiyatı da uygun olsun diyorsanız burası mantıklı bir yer. Tabii fiyat konusunda pazarlık şansımız da mevcut. L şeklinde bir tezgah yapılmış. Tezgah arası seramik, üst tarafta ve alt tarafta antresit çerçevenin içerisinde e, mat kapaklar kullanılmış. Çok şık duruyor. Altta tamamen antresit kullanılmış. Üst tarafta da böyle e, beyaz kapaklar kullanılmış. Güzel değil mi? Küçük bir belki tezgah yapılabilir. Şuradan itibaren birkaç tane bar sandalyesi yerleştirilebilir. Spot aydınlatmalarımız var. Bunlar farklı farklı renklerde yanabiliyor. Gün ışığı ya da beyaz olarak değiştirebiliyorsunuz. Devam edelim, hemen alt kattaki odaya bakalım. Panjur sistemi kumandayla çalışıyor. Başında beklemenize gerek yok. Burada da böyle bir odamız var. O da çok güzel. Gerçekten harika. Yatak başlığını böyle düşünmüşler. Sağ tarafa dolap yerleştirilebilir ya da yatak tamamen böyle de alınabilir. Klimanın alt kısmına daha güzel olacaktır. L E D aydınlatma kullanılmış burada. Panjur sistemi dediğim gibi bütün camlarda mevcut. Hemen çıkalım yukarıya doğru. Yağmurlar başladı. Didim'de artık böyle sürekli bir gün hava güzel, bir gün kötü, bir gün güzel, bir gün kötü diye gitmiyor. Bir hafta hava çok kötü oluyor. Bir gün güzel de oluyor. O bir güne de bütün çekimleri sığdırmaya çalışıyoruz. Şimdi gayet güzel bir koridorumuz var üst katta. Merdiven boşluğu da şık. Avize de gerçekten güzel olmuş. Sade şık bir ev. İki tane odamız var. Karşılıklı bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Buraya da pencere yerleştirmişler. Güzel olmuş. Bak panjur sistemi şu şekilde. Basıyorsunuz kapanıyor. Başında beklemenize gerek yok. Ayrıca şu mıknatıslı bir de çok güzel. Yani takma derdi de yok. Diğerlerinde böyle takarken o yanındaki e, kırılıyordu. Bir daha düzen tutmuyordu. Burada direkt böyle yapıştırıyorsunuz. Hemen şöyle ilk odaya bir bakalım. Yukarıdaki ilk odaya. Odalar gerçekten beklediğimin çok üstünde geniş. Çok üstünde geniş. Dev gibi odalar var. Salon mutfakta belki bir tık böyle e, üzülebilirsiniz ama odalara geldiğinizde bu genişliği gerçekten e, çok iyi kullanmışlar. Yatak, dolap, istediğiniz gibi buraya bütün eşyaları sığdırabilir. Makyaj masası da yerleştirebilirsiniz. Fransız tarzı bir balkon yapılmış. Böyle baktığımızda zaten şu boş alanların tamamı maksimum bir yıl içerisinde dolmuş olacaktır ki sürekli bir inşaatta devam ediyor burada. Devam edelim. Hemen genel kullanım banyo lavaboya bir bakalım. Aşağıda da bir banyo lavabomuz vardı. Yukarıda da bir banyo lavabomuz var. Şu ledleri bir yakıp tekrar söndürüp yaksana. Bakalım gün ışığı oluyor mu bu ledler? Sadece mavi yanıyor. Ortada da spotlar var. Güzel bir duş alanı yapılmış. Hemen markaları söyleyelim arkadaşlar. Reklam değil. Bunu tekrarlayalım.
Hemera marka, üstü tozlanmış biraz. Hemera marka musluk kullanılmış. Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Duş alanının içerisinde laminat görünümlü seramik yapılmış. Hemen onun dışında da altmışa yüz yirmi duvarlarda dahil seramik olmuş. Burada yine bir bakalım. Burası da Hemera marka. Suyu da akıyor. Yani buranın suyu akıyor zaten. Didim'de su sorunu var. Nasıl bir sorun var? Hemen kısaca bahsedeyim mi? Didim'de arkadaşlar şöyle bir sorun var. Şurayı da açalım, ışık da girsin. Yazın, kışın nüfus yüz bin diyelim. Yazın bir buçuk milyon oluyor ve otellerin tamamı tam kapasiteyle çalışıyor. E böyle olunca da tabii ki oteller de su kullanımını arttırdığı için su sadece azalıyor. Bizim suyumuz hiçbir zaman kesilmiyor. Ben görmedim. Belki böyle tamirat, tadilat olduğunda kesiyorlar ama böyle birkaç gün suyun kesildiğini Bodrum gibi ben hiçbir yerde görmedim. Mesela Bodrum'da oluyor, burada olmuyor. Ama burada da azalıyor sadece. Bu yüzden depo kullanımı özellikle böyle biraz tepe kısımdaysanız çok daha mantıklı oluyor. Ama bu konularda ya da bu bölgelerde bunu gerek duymuyorsunuz. Kullanmanıza da gerek yok. Zaten bu bölgelerde hiçbir sorun olmaz. Gayet güzel bir oda var burada da. Artı bir balkonumuz var. Yatak, dolap dediğim gibi yine istediğiniz gibi sığdırabileceğiniz alana sahipsiniz. yedi milyon beş yüz bin T L dedik. Hemen şöyle balkona da bakalım. Sonrasında videomuzu bitirelim. Böyle bir balkon yapmışlar. Yine seramik kullanmışlar. Şunlar temizlenecek. Şunların üstünde bunu takarken delinmesin diye, çatlamasın diye üstlerine bir madde sürüyorlar. O maddeyle deliyorlar. Sonrasında temizlikçi gelip bunları temizliyor kazıyarak. Gayet güzel. Havuzumuz var. Ön tarafımız e, yol zaten yapılmış vaziyette. Hemen karşı tarafta siteler var. Buradan e, sadece iki sokak sonra caddeye çıkabiliyorsunuz. Konum, yer çok güzel. Hemen şöyle şu tarafı da bir gösterelim. Görmüş olalım. Gayet güzel. Hava kötü ama ev bence güzel. yedi milyon beş yüz bin T L'ye. E, bu da değerlendirilebilecek bir ev. Bu fiyatlara da e, kanalımızda zaten evler mevcut arkadaşlar. Portföyümüzde de mevcut. Geldiğinizde bunların tamamına bakabiliriz. Burasının havuzlu olması diğerlerine göre bir tık daha avantaj sağlıyor ki küçük de olsa yine çocukların oyalanabileceği, yazın serinleyebileceğiniz bir havuza sahipsiniz. Bu da mantıklı çünkü şu havuzu yaptırmanın bile bedeli şu anda ortalama üç yüz elli ile beş yüz bin T L arasında değişiyor. Sadece şu kadar bir havuzdan bahsediyorum. Yani ben ev alayım havuzu yapayım derken daha masraflı hale gelmesin. Özellikle zaten yapılmış bir eve o malzemeyi getirip yıkmak ya da o betonu kaldırıp yaptırmak daha da büyük maliyetler açabiliyor. Bu yüzden hazır yapılmış bir havuzlu ev isterseniz burayı da değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.